Herkese merhaba arkadaşlar. ÇPN Matematiğe hoş geldiniz. Sevgili arkadaşlar, bugün artı bir net köşemde yine harika bir soru, harika logaritma sorusu. Arkadaşlar bakın, çözdüğüm sorulardan, güzel sorulardan biri arkadaşlar. Yorumlayacağım. Arkadaşlar logaritmayı böyle belki saf halde sormazlar. Sizi korkutmak için farklı şekillere sokabilirler. O yüzden arkadaşlar bu soruya önem verin ve arkadaşlar yorumlar köşesinde yorumlarınızı bırakırsanız beni çok mutlu edersiniz. Hemen başlıyorum. X eşittir n doğrusu, y eşittir logaritma 2 tabanında x eğrisini k noktasına. Y eşittir logaritma 2 tabanında x eksi 3 eğrisini de L noktasında kesiyormuş. Bak bak arkadaşlar, hikayeye bak. Hikayeler arkadaşlar sizi korkutmasın. Y eşittir n doğrusu ise y eşittir logaritma 2 tabanında x eğrisini m noktasında, y eşittir logaritma 2 tabanında x eksi 3 eğrisini de n noktasında kesiyormuş. K, L, M, N olduğuna göre n değeri kaçtır? Arkadaşlar istedikleri kadar zor sorsunlar. Bakın ben size söylüyorum. Hepsi hikaye. Arkadaşlar hemen başlıyorum. Şimdi bir x, y koordinat düzlemimizi alalım. Hemen x, y koordinat düzlemi çizelim. Arkadaşlar tahtam biraz küçük olduğu için siz böyle çizimlerime aldanmayın. Çizimlerime arkadaşlar bazen böyle sayılar tutmuyor olabilir. Arkadaşlar tahtam biraz küçük. Hemen elimden geldiği kadar hemen tahtada şöyle göstermeye çalışacağım. X, buraya da Y yapalım. Sevgili dostlar. Şimdi bakın bu y eşittir logaritma 2 tabanında x eğrisi çizelim. Arkadaşlar sizce logaritma 2 tabanında x eğrisi x'i nerede keser? Bir kere artan fonksiyon. Tabana bakın. Taban birden büyük olduğu için bir kere bu fonksiyon artan. Logaritmik fonksiyon arkadaşlar. Artan fonksiyon. Peki x'i nerede keser? Y yerine 0 yazarsanız arkadaşlar bakın y eşittir logaritma 2 tabanda x'i şöyle yapıyorsunuz. X ekseni nerede kestiğini bulmak için y'ye 0 veriyorsunuz. 0 eşittir logaritma 2 tabanda x oluyor. 0'ı 2'nin üzerine atıyorsunuz. 2 üzeri 0 x. Yani x'i 1'de keser arkadaşlar. Demek ki bu arkadaşlar 1'den geçecek. Şöyle. Şöyle bir eğri arkadaşlar. Artan fonksiyon. Bakın şöyle bir eğri. Bu neymiş? Logaritma 2 tabanda x. Arkadaşlar diyor ki bakın y eşittir logaritma 2 tabanda x eğrisi k noktasında kesiyormuş. Tamam. Güzel. Bu peki arkadaşlar logaritma 2 tabanda x eksi 3 eğrisi de. Bakın bu x, bu x eksi 3. Eksi olunca 3 birim sağa ötelemiyor muyduk arkadaşlar? Bakın şurası 1. 3 birim sağa ötelersek, bu şekli 3 birim sağa ötelersek arkadaşlar şeklime aldanmayın demiştim. Yani şurası 4'ten geçecek. Şöyle gelecek. Şöyle bir şekil yapacak arkadaşlar. Burası da 4. Şuranın da 4 olduğunu düşün, tamam mı? Bu da y eşittir logaritma 2 tabanında x eksi 3 eğrisi arkadaşlar. İsterseniz bu 4'ü yine burada yaptığım gibi bulabilirsiniz. Sevgili dostlikler, hemen şöyle biraz koyu yapalım, güzel olsun. Şeklim güzel. Şimdi arkadaşlar x eşittir n doğrusu ama bunu kesiyormuş. X eşittir n doğrusu bunu kessin arkadaşlar. Bakın şöyle de gidebilir arkadaşlar. Yani bakın şöyle dümdüz bir n doğrusu çizeceğim. Yani şu 4'ün sağında da olabilir, solunda da olabilir. Bilmiyorum arkadaşlar. Eğer sayımız 4'ten küçük çıkarsa siz anlayın. Şekle aldanmayın. Ben şöyle çizeyim. Şöyle çizeyim. X eşittir n doğrusu arkadaşlar. X eşittir n doğrusu çizdim. Bu x eşittir n doğrusu olsun. N doğrusu.
Burası arkadaşlar ne noktasıymış? K. Şurası K'ymış. Burası da, şurası da ne noktasıymış? L noktası. Şurası da L'ymiş. Tamam arkadaşlar. Şimdi aynısını arkadaşlar bakın Y eşittir N doğrusu da Y eşittir N doğrusu Y'den geçen bir arkadaşlar biliyorsunuz. O da ne yapıyormuş? Y eşittir N doğrusu ise bakın M ve N noktalarında kesiyormuş. Arkadaşlar M ve N noktalarına geçecek Y eşittir N doğrusu çizelim. Şöyle bir çizdim. Şuranın arkadaşlar şuranın ve şuranın noktasını yazalım. Hangi noktalarda onlar? M, N. Arkadaşlar şurası M. Şöyle renkli kalem yapalım. Şurası M. Burası da N noktasıymış. Sevgili dostlar. Şimdi bu ikisi birbirine aynı doğru. Arkadaşlar doğru değişmedi. Bakın şu eğriler aynı eğriler değil ama şöyle şekil olarak sağa doğru ötelenmiş hali olduğu için şu aradaki uzaklık kaç birim sevgili dostlar? Şu aradaki ikisinin arasındaki birim 3 birim. O zaman şurası da 3 birim olmaz mı? Şurası değişmez ki. Şurası da 3 birim. Arkadaşlar şu aralık 3 birim. Aa hocam ben MN'yi 3 buldum. MN uzaklığını 3 buldum. 3 birim. MN de KL'ye eşit. O zaman KL de 3 birim arkadaşlar. KL de 3 birim. KL neresi? Şurası bakın. Sevgili dostlar KL burası. Burası 3 birim. O zaman arkadaşlar ben neden neyi çıkaracağım? Bakın N harfini koyuyordum. N doğrusuydu arkadaşlar. O zaman ben burayı yani şu uzunluktan arkadaşlar şuradan bakın neyi çıkaracağım? Şu eğriyi çıkaracağım. Hadi yapalım. Arkadaşlar şu N doğrusu olduğuna göre N'yi burada yerine yazın. Logaritma 2 tabanında N'den eksi logaritma 2 tabanında neyi çıkaracağım? Arkadaşlar N eksi 3 doğrusunu çıkaracağım. Çünkü uzunluk öyle bulunur arkadaşlar. Burayı nasıl bulacaksınız? Bakın 2 tabana N. N yazmamın sebebi arkadaşlar bu N doğrusu olduğu için X yerlerine N yazıyorum. Bu kaça eşitmiş sevgili dostlar? 3'e eşitmiş. Aa hocam arada eksi varsa bölü olarak yapıyorduk. Harikasınız dostlar. 2 tabanında N bölü N eksi 3. 3'e eşit. Arkadaşlar tik kuralını unutmuyoruz. Böyle yapıyorduk. 3'ü 2'nin üzerine atın. N bölü N eksi 3. Arkadaşlar 8'e eşit. Değil mi? 3'ü 2'nin üzerine atın 8. İçler dışlar 8n 24. N'e eşit. Arkadaşlar atın oraya 7n 24. N eşittir 24 bölü 7. Arkadaşlar işte n'i bulduk. Ben size başlangıçta ne demiştim arkadaşlar? Sakın şekle aldanmayın arkadaşlar. 24 bölü 7 4'ten hocam büyük olamadı. Demek ki şekil şu doğru biraz daha solda. Ama değeri doğru bulduk arkadaşlar. 24 bölü 7. Arkadaşlar lütfen bakın bu hikayeleştirilmiş sorulardan korkmayın arkadaşlar. Gerçekten korkmayın. Her zaman yanınızdayım. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Kanalımı arkadaşlarınıza söylediğinizi biliyorum. Ben kaçar. Hoşça kalın.